Bir.
Sevgili dostlar, 17 Eylül'de Aydın Germencik'te İncir Festivali'nde sizlerle birlikte olacağım. Germencik Belediye Başkanımız Fuat Öndeş'in ve Germencik halkının bu özel ve güzel davetiyle Cumhuriyet Meydanı'nda, Germencik'te 17 Eylül'de buluşalım.
Herkese merhaba, ben Yılmaz Taner. 18 Eylül Cumartesi günü Aydın Germencik'te harika bir konserim var. Sayın Belediye Başkanımız Fuat Öndeş'in davetiyle 18. İncir Festivali'ni Cumhuriyet Meydanı'nda hep birlikte kutluyoruz arkadaşlar. Bütün halkımız davetlidir. Görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. 18 Eylül Cumartesi günü Başkanımız Fuat Öndeş'in misafiri olarak Cumhuriyet Meydanı'nda Germencik İncir Festivali'nde buluşalım.
Herkese merhabalar. Ben Doğukan Alsay. 18. gerçekleşen Germencik İncir Festivali'nde sizlerle birlikteyim. Beni davet eden ve sizlerle buluşturan çok değerli belediye başkanımız Sayın Fuat Öndeş'in beyefendiye şükranlarımı sunuyorum. İnteraktif Show DJ performansla görüşmek üzere.